Sâmiha Ayverdi merhumenin adını ilk defa bin dokuz yüz altmış sekiz yılında ortaokula başladığımda Türkçe öğretmenim olan ve birkaç yazısında Kemal Ayaldı mahlasını kullanan Kemal Yurdakul Aren hocamdan duydum. Kemal hocam ortaokulda Türkçe öğretmenimiz olmuştu. Lisede de velim olmuştu. O yıllardan itibaren hep kendisiyle irtibatımız devam etti. Elbette bu irtibat kültürel bir irtibat idi. Kendisinin Türk kültür ve irfanına olan düşkünlüğünün sonucu olarak etrafında böyle bir hale yaratmıştı. Ve biz de o haleden nasiplenen, e, gençlerden olarak irfan hazinemizi Kemal Hocam'ın rehberliği ile doldurmaya başladığımızda, e, bir taşra kenti olan Manisa'nın Turgutlu ilçesinde bir irfan kaynağı ile karşılaşmış olduk. Bu irfan kaynağının da beslendiği bir irfan kaynağı varmış ve bu da bin dokuz yüz beş yılında doğup bin dokuz yüz doksan üç yılında aramızdan ayrılan ve ebedi aleme göç eyleyen Sâmiha Ayverdi hanımefendiymiş. Sâmiha Hanım bu yirminci yüzyılın değişim yüzyılının, insanlığın, bütün insanlığın değişim yüzyılının ve Türk tarihindeki büyük değişimin yaşandığı bu yüzyılın en önemli irfan şahsiyetlerinden birisi, irfan ve iman şahsiyetlerinden birisi. İlk e, romanı e, olan Aşk Budur'u yazdığında otuz üç yaşında ve arkasından hala etkisi devam eden Batmayan Gün adlı romanı yazdığında otuz dört yaşında. Yani otuz üç ve otuz dört yaşında bir irfan abidesi olmanın ilk eserlerini verip bu eserlerle yirmi birinci yüzyılda yetişecek olan kuşaklara da ışık tutan bir şahsiyet olarak karşımıza e, çıkıyor. Sâmiha Hanım bir yirminci yüzyıl dervişi. Ama yirminci yüzyıl dervişi tabiri onu elbette anlatmaya yetmez. O klasik e, tasavvuf geleneğinin yirmi birinci yüzyıldaki en iyi dönüştürücüsü, yeniden yorumlayıcısı ve uygulayıcısı bir şahsiyet olarak karşımıza çıkıyor. Niye?
Çünkü bir kısmı vefatından sonra yayınlayan, yayınlanan eserlere baktığımızda o bir romancı, bir hikayeci, bir tarihçi, bir hatırat yazarı, deneme yazarı, tarih fikir eseri yazarı, mensure yazarı ve mektup yazarı. Mektuplarıyla da meşhur Sâmiha Ayverdi merhume. Bu kitapların tamamı kültür yirminci yüzyıl kültür dünyasına, irfan dünyasına, iman dünyasına doğrudan etki etmiş ve beş altı kuşak yetiştirmiş romanlar, tarihi eserler ve mensureler, hatırat ve deneme e, metinleridir. Kolay değil. kırk yedi kitap ile bir yüzyıla damga vurmak kolay değil. Sâmiha Hanım bunu yapmıştır. Ben onu okumaya başladığım andan itibaren romanları olsun, hikayeleri olsun, hatırat kitapları olsun, denemeleri olsun, fikir kitapları olsun çok etkisinde kalmış bir şahsiyetim. Edebiyatçı oldum nihayetinde. Edebiyat mesleğini tercih ettim. Edebiyat mesleğini tercih ederken sadece edebiyat sanatı değil, edebiyatın içindeki insan ve dönem, zihniyet profilini öğrendiğim, beslendiğim kaynaklardan birisi Sâmiha Ayverdi olmuştur. Özellikle e, bir batmayan gündeki o çelişkileri yaşamak, e, imani çelişki ile yabancı çelişkilerin yaşanmasının çok güzel bir gerilimini vermiştir. İbrahim Efendi Konağı'nda mesela o e, eski İstanbul zihniyetinin belgesel e, gibi yansıtılması veya öbür taraftan bir e, İstanbul geceleri, İstanbul gecelerinde on dokuzuncu yüzyılın sonu yirminci yüzyılın ilk yarısı İstanbul'u anlatması ve bu İstanbul'un ilim, irfan, iman kaynağı olarak nasıl bir zemine oturduğunu göstermesi bakımından son derece önemli metinlerdir bu. Ama romanlarıyla beraber biz onun mesela edebi ve manevi dünyası içinde Fatih adlı tarih yorumu, tarih kitabı değil o, tarih yorumuyla da etkilenmişizdir. Özellikle Türk tarihinde Osmanlı asırlarını bir kronolojik tarih değil de tarih yorumu olarak görmemiz E, Osmanlı'yı yeniden yorumlamamıza ışık e, tutmuş, rehberlik etmiş bir metindir. Keza abide şahsiyetler aynı şekilde. O yüzden biz e, Sâmiha Ayverdi'yi modern roman e, dönemlerinde e, imani, irfani boyutu yoğuran, klasik tasavvuf geleneğini e, bilen, onu olduğu gibi değil, yeniden yorumlayarak, yeniden yoğurarak, yorumlamakla beraber yeniden yoğurarak ve kendine özgü bir e, dil ve üslup e, kullanarak anlatan bir şahsiyet olarak gördük. Ve özellikle mektup geleneği önemlidir. E, mukayese yapmadım ama herhalde e, yirminci yüzyıl e, Türk Edebiyatı'nda mektup geleneği dendiği zaman en fazla mektup yazan belki birinci şahsiyet olarak. Çünkü herkese her şekilde mektupla ulaşmayı ve fikirlerini mektuplar vasıtasıyla da e, insanlara iletmeyi, kitlelere iletmeyi çok iyi e, becermiş ve başarmış bir şahsiyet olduğu için mektup geleneğinde de önemli bir e, hüviyeti vardır. Onu yüz yüze tanımaya başladığım andan itibaren gülümsemesiyle bin yıllık bir tarihi, ses tonuyla o sükuneti, oturuş şekliyle o süzülmüş bir Osmanlı medeniyeti insanını, hanımefendisini yansıtması üzerimde çok büyük tesirler bırakmıştır. Hem eserleri hem şahsi tavırları itibariyle benim bir entelektüel olarak şahsiyet buluma katkıda bulunan en büyük, en önemli şahsiyetlerinden birisidir. Allah rahmet eylesin, menzili mübarek olsun.